Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tilki emzik zinciri başlığı öreceğiz. İster anahtarlık olarak kullansın, isteyen emzik zinciri olarak kullansın. E, gerekli olan malzemeleri sayıyorum. YarnArt Jeans, turuncu ve beyaz renkli ipim. E, işlemek için de Domino Koton Perle şöyle kaneviçe ipli kullanabilirsiniz. Tığ olarak iki milimlik tulip tığ ve biraz da elyafa ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Hemen e, videomu uzatmadan başlıyorum. Turuncu ipimi aldım. Hemen bir sihirli halka yapıyorum ve kulak örüyoruz şu anda. Sihirli halka içerisine üç adet sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tüm sıraya çift banıyorum. Bu sırada e, altı adet sık iğnemiz oluşuyor elimizde. Şimdi bir tek, bir çift şeklinde üç kere arttırma yapıyoruz. Tek ve çift. Evet. Bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. dokuz ilmeğimiz oldu elimizde. dokuz adet ilmeğimizi bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, kulağımız bu kadar. Şöyle netleştireyim. Aynı sayılarla bir adet daha öreceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Kafa yapımına geçeceğiz. Beyaz ipimi aldım geldim. Başlıyorum. Yine sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyoruz. altı kere çift banıyoruz. Yani tüm sıraya arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda on iki adet sık iğnemiz oluştu. Şimdi bir sık iğne bir arttırmaya geçiyoruz.
Bir sık iğne bir arttırmayı altı kere tekrar ediyoruz. iki sık iğne bir arttırmaya geçtim. altı kere tekrar ediyorum yine. Evet, sıra sonunda yirmi dört adet ilmeğim oluştu. Şimdi üç tek bir çift banıyoruz. üç sık iğne bir arttırma şeklinde altı kere tekrar ediyoruz yine. Sıra sonunda otuz adet ilmeğimiz oluştu arkadaşlar. otuz adet ilmeğimizi üç sıra boyunca arttırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, üç sıra boyunca düz bir şekilde ördüm ve geldim arkadaşlar. Şimdi turuncu ipime geçeceğim. Renk geçişini göstermek için durdum. Şimdi ee, beyaz ipimle bir adet sık iğneyi alıyorum. Daha sonra turuncu ipime geçip turuncu ipimle içinden çıkıyorum. Renk geçişlerimi ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ee, gayet güzel ve düzgün duruyorlar. Bu kalan ipleri içeriden yürütebilirsiniz. Bakın şu şekilde oluyor. Ee, şimdi üç sıra boyunca da turuncu iple düz bir şekilde örüp gelelim. Daha sonra eksiltmeleri göstereceğim. Sıramı bitirdim geldim arkadaşlar. Şimdi üç sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. altı kere tekrar ediyoruz bu işlemi. Artık kafamızı kapatmaya başladık. bir, iki, üç, iki sık iğne bir eksiltmeye geçiyoruz. Evet, iki sık iğne bir eksiltme yapıyoruz ve altı kere tekrar ediyoruz yine. Elyafımızı dolduralım. Üst taraf yeterince daraldı. Daha sonra bir sık iğne bir eksiltmeye geçiyoruz. altı kere tekrar ediyoruz yine. Artık tüm sırayı kapatıyoruz. altı kere yani arka arkaya eksiltme yapacağız. Evet, bu şekilde kafamızı bitirdik. Bu şekilde üst tarafımızı kapatıyoruz. Evet. Evet, başımız bu şekilde oluştu. Şimdi burun yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Beyaz ipimizi alalım tekrar. Hemen sihirli halka ve içerisine beş adet sık iğne yapıyorum.
Sihirli halkamı kapatıp beş kere arttırma yapıyorum. Bir tek, bir çift şeklinde tekrar arttırma yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. Ve bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Şu an on beş adet sık iğnemiz var. on beş adet sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Bu şekilde. Evet, burnumuz oluştu. Şimdi birleştirme işlemine geçiyoruz. Şöyle ipimizi geriye doğru aldık. Evet, şu şekilde burnumuzu dikeceğiz. Şöyle biraz üçgen şekli de verebilirsiniz. Şu şekilde de dikebilirsiniz. Ee, öncelikle burnumuzu işleyeceğimiz siyah ipimizi alalım. Buruna şöyle ufak bir e, işleme yapacağım. Tam şu orta noktasından giriş yaparak bir üst ilmekten şöyle ufak bir karaltı yapıyorum.
En son bir de üst kısmından şu şekilde işleyin. Şöyle minik bir burun oluştu. Bir altına da ufak bir çizgi. Evet, burnumuzu bitirdik. Ee, şimdi siyah ipimi koparmıyorum çünkü gözleri işleyeceğim için şöyle ortadan arkaya ya da üst tarafa doğru çıkış yapıyorum. Tekrar bağlamakla uğraşmamak için. Zaten bu şekilde burnumu dikeceğim. Evet. Ee, şöyle beyaz ipimi uzun kesmiştim. Bu şekilde mille dikiyorum ben. Tığla dikiyorum. Küçük parçaları çok fazla iğneyle uğraşmayı sevmiyorum dikerken. Daha pratik oluyor bu şekilde. Sizin de aklınızda bulunsun. Eğer ördüğünüz parçalar daha sonra böyle yamuk vesaire oluyorsa bunu demek ki dikme kısmında kaydırma yapmışsınızdır demektir. Hani dikerken e, iğne ile sabitleyebilirsiniz veya sürekli böyle elinizle kontrol edip düzeltebilirsiniz de. İlk başlayanlar bu şekilde iğne ile sabitleyebilirler.
Evet, kalan ilmeklerimi de geçeceğim daha sonra. Şimdi gözleri göstereceğim. E, ipimiz bu şekilde burada duruyordu. Yine aynı yerden çıktığımız yerden giriyoruz. Gözümüzün hemen böyle burnun yan tarafıyla çıkış yapıyoruz. Bir üst ilmeğinden gözümüzü işliyoruz. Bu şekilde. Daha sonra diğer tarafa atlayalım. Yine e, burnun hemen yanında. Yine bir ilmek üzerine. Evet, üç kere giriş yaptım ben. Sanki bir ton daha koyulaştırmam gerekiyor. Şöyle bir kere daha giriyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde bir ton koyulaştırdım. Ve çıkış yapıyorum. Evet, gözümüz de bu şekilde oluştu arkadaşlar. İpliklerimizi içeriye kattık. Kulak dikimine geçtik arkadaşlar. Son işlemimiz. Kulaklarımızın öncelikle şöyle yerlerini bir belirleyelim. Bu şekilde. İğneyle de sabitleyebilirsiniz. Bakalım. Evet, şu şekilde yerlerini belirledim. Tekrar e, şeyle dikeceğim. Tığımla dikeceğim ben. Hemen en zoru küçük parçaları dikmek. Çok uğraştırıyor.
Evet. Tekini diktim. Şöyle arkadan çıkış yapın. İpiniz o şekil kalsın. Diğer kulağın ipiyle birleştirip sabitleyeceğiz. Evet, kulağımızın birini diktik. Diğerine geçiyorum. Evet, sona doğru geldim. Son bir kez daha şöyle giriş yapacağım ve bitirdim. <laughs> Sıkıca bağlayıp kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tarifim bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ister emzik zinciri, isterseniz de dediğim gibi anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomda görüşene dek hoşça kalın.